Çöken bir seri dediğim zaman aklınıza hangi seriler geliyor? Yok, bu ekrandaki değil. Bu soruyu sorduğumda eminim sizin aklınıza gelenler de çok iyi başlayıp rezil ötesi bitirmiştir. Ama şu anda böyle bir seri düşünmem gerektiğinde aklıma sadece bir seri geliyor. Sadece tek bir seri. Zaten başlıktan da biliyorsunuz ben neyin gerilimindeyim onu da bilmiyorum ama Nanatsu no Taizai işte. Az önce girdiğim Acun abi tribi içinde bütün Türkiye'den özür diliyorum. Bu videoyu izleyecek olan seksen beş milyon hepinizden özür diliyorum. Ve sen Sosyal Mimarlık Akademi, eğer bu videoya yanlışlıkla bile tıkladıysan çık git bu kanaldan. Seni istemiyorum. Neyse arkadaşlar, beni sakinleştirdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Artık videoya geçiyorum, yeter. Oğlum bak, elinizde yedi ölümcül günah gibi bir tema var. İlk bölümde Meliodas'ı ne şahlamışlardı bak, hala tadı damağımda ya, tadı damağımda, yemin ederim tadı damağımda. Kaç sene geçti aradan. İşte öfke günahı Meliodas en tehlikelileri falan. Sonra soundtrack'i de alttan bir koymuşlardı. Sonra tabi aradan çok bölüm geçiyor. Bir bakıyorsun iblis bir kesiliyor, içinden süt akıyor. Ananızı sikeyim. Yani bu seri nasıl buradan buraya gelmiş olabilir? Gözünüzü seveyim ya. Abi şimdi şey diyebilirsiniz. Birader senin gerçekten sıkıntıların ne? Ciddi ciddi oradaki kan rengine mi takıldın? Abi bu daha başlangıç. Bekle, daha devam var. Sonra bundan sonra neler oldu? Bak spoiler geliyor. Baştan uyarıyorum. Escanor'la Meliodas'ın fight'ı. Ulan bunu fan yapımı daha iyi yaptılar. Bir bak ben derim. Yani ne bileyim, kötü yapılabilir abi bazı şeyler. Hani öyle çok fazla takılma taraftarı değilim. Ama bu, bu seriye yakışmıyor. Bak bu seri eğer rafa kalkmış serilerden biri ise bu ilk iki sezonun suçu değildir. Bak kesinlikle ilk iki sezonun suçu değildir. Devamının suçudur. İlk başları fena bir şeydi. Soundtrackleri çok güzeldi. İşte ana karakter Meliodas zaten çok iyiydi. Ki zaten ilk bölümünden de anlaşılıyor. Meliodas dehşet gazlı girmişti hikayeye. yedi Ölümcül Günah'taki her karakter ayrı bir gizemdi. Bunun da sebebi zaten tema çok iyi. Mesela yedi Ölümcül Günah'ın her bir üyesi hangi günaha aitse, yani hangi günahın dövmesini taşıyorsa karakterine de yansıyordu. Mesela King, pezevenk seri boyunca yürümüyor lan. Bunun bir tane yastığı var, biniyor yastığın üstünde tur atıyor. Ha bu arada onun günahı da tembellik. Ha tabi bu temayı iyi taşıyan vardı, iyi taşımayan vardı ama genel olarak iyiydi. Escanor mesela. Adamın her yerinden gurur fışkırıyor. Ban, eğer yanlış hatırlamıyorsam adam aç gözlüğü yüzünden lanetleniyor ölümsüzlükle. Yani öyleydi diye hatırlıyorum. Bir de yani kendi aralarındaki muhabbetleri falan da çok güzeldi. On Emir de ilk geldiği zaman çok iyiydi. Sonra sıçıp sıvadılar. Şimdi bu evrende geçen başka bir şey çıkartmışlar ama açıp bakamadım bile. Hani ne anlatıyor diye bile merak edemedim. Zaten karakterler falan da farklı. Arthur'un hikayesi midir nedir? Başka bir şey anlatıyor yani. Belli. Dur lan merak ettim şimdi. Bunu izleyeceğim bak. Bunu izleyeceğim. Neyse bu videoluk bu kadar o zaman. Ben gidiyorum. Şunu da izleyince konuşuruz zaten üstüne. Hemen bir zengin kalkışı.